Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stardew Valley'in dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. En son çiçek dansında eşsiz bir şekilde dans ettik. Ya dans edemedik daha doğrusu. Hava durumu güneşli, yarın da güneşli, falcı. Ruhlar Mine'ye kaygılı, sinirli daha doğrusu. yirmi altıncı günü ve çileklerimiz olgunlaşmış. Evet. Yakında yaza geçeceğiz. Yaza geçersek de bu çilekler olmayacak. Yani yetişimi bırakacaklar. Buradan bir tane eşik fasulye alalım. En son böyle çit çekmişiz. Daha belli olsun diye. Buradan bakır baltamızı kıralım. Ee, böyle olmuş. Şimdi bak, e, kavanoz makinesi sekiz kömür kırk taş. Burada var mı? Şimdi bu ikisini alalım. Köş, daha doğrusu, e, buraya koyalım. Ondan sonra buraya en kötü çileklerimizden koyalım. Bu en kötü çileklerimizden on tanesini ben sandıkta bırakacağım. on tanesini bıraktık. Geri kalanını satabiliriz. Ee, yarın çok fazla paramız olacak. İlk önce bunları sulayalım. Yazın bu tarlaya bir şekilde düzen veririz. Hedefim bugün kümes yaptırmak artık. Şimdi tekrar dolduralım. Kümes için yeterli malzeme hatırlamıyorum ama odun ve para lazım herhalde. Odunu bugün toplarız. Taş lazımsa taş zaten var. üç yüz adet.
Evet, bütün hepsini yaptık. Şimdi, e, bizim kilerde baharda fasulyeyi vermemiz lazımdır. Para lazım oluyor acaba. Ya biz yine de şöyle bin para falan lazımdır. Ben en azından şöyle azıcık daha ağaç toplayayım da. Robin'e uğrayacağım zaten gidince. Ama e-, en azından azıcık odunumuz olmuş olur. Evet, killer. Şimdi çiftliğimizin ne tarafını yapalım? Alt kısmında hemen direkt bence bu tarafını yapalım biz çiftliğimizin. Çünkü bir sürü çimen olduğu için hemen şuradan yol çekeriz. Şu aşağı taraftan. Hatta ben en son ne sattıysam onu alayım. Pierre'e satıp oradan belki paramız yetebilir. Odunumuz iki yüz büyük ihtimal yeter. Yetmezse Robin'in yukarıdaki, e, şeylerin ağaçları keseriz. Ya eğer ki böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atarsınız. Atarsanız, e, ben böyle, e, Stardew Valley'in gelmesini istediğinizi anlarım ve daha çok çekerim yani. Abone, like artı yorum benim için bu kadar. Orada bir tane fulya var. Bakalım. Şimdi kiler burada olması lazım. Evet, bahar tohumlarını ekelim. Bah-, bahar bitkileri kısmını dolduralım. Ve bize bir tane yirmi tane hızlı ek geldi. Güzel. Evet, şu an kazan dairesinin kilidi açıldı. Oraya sonra bakarız. Şu an değil. Şimdi Robin'e gidelim. Kümesimizi hemen o alt tarafa yaptıralım.
Bakalım. Çiftlik yapısı inşaat. Kümes üç yüz odun dört bin altın. Evet, dört bin altınsa odunları yukarıdan toplayayım. Yarın her halükarda zaten oraya gideceğiz. Bugün yaptırabilsek güzel olur. Etrafta toplayabilecek şeyleri satsak. Bunu müzeye bağışla bulunacağız. Mesela burada sandığımızda neler var? Sandık yokmuş. otuz beş de buralar karanlık. Mesela ona gidelim ve şöyle bir aşağı. Bakır falan bulabilirsek diyeceğim de yok. Pırasa. O yukarı gidelim, orada bir şey varsa Pierre'e gidip satarız. Ondan sonra Robin'den. Epada dört yüz, üç yüz odun. üç yüz odun dört bin altın. Evet. Büyük ihtimal yeter bunları da aldıktan sonra. Daha var mı? Yok. O yüzden hızlıca ağaçları keselim. Ama bunlar da yetmeyecek işte. Ee, çiftliğimize gidelim. Odun varsa odunları alalım. Ee, burada yeterli odunumuz yok şu an. Burada var mı odun? Burada da odunumuz yok. Ne satabiliriz? Şunları al. Bir de bunu da al. Ee, enerji e, dört beşte mi ne kapanır herhalde. üç buçuğa kadar ağaç kesersek bir tane yiyelim. Direkt şu ağacı keselim.
Evet, şu an gitmeye çalışıyorum. Orada kara hindiba varmış da. Paramız yetmiyor zaten. Onu da yaptık. Şöyle. Her türlü yetmiyor. Odunu topladık. Yarın yaptırabileceğiz. Hemen bir çiftliğimize gidelim. E, kümes için buraları temizleyelim o zaman. Burada bakın bir sürü iki enerjimiz var. Uyuyalım. Yarın cumartesi Soslar Kraliçesi var. Ve hayvan ürün seviye beş olduğumuz için ekstra bir özellik gelmiş. Hayvan ürünlerinden yüzde yirmi, ekinlerden yüzde on. Hayvanlardan yüzde yirmi alıyorum. Toplayıcılık dördüncü seviyemiz. Yaz tohumları gelmiş ve kömür ocağı da. Sattığımız çilekler üç bin altın etti. Hava durumu yarın güneşli. Falcı ne diyor? Şansınız yerinde olmayacak yine şansımız. Hemen sulamaya, sulamaya başlayalım. Burada bir tanesi sulamamışız. O da olmuş. Suyumuz bitti. Bırakalım.
Evet, bugün kümes yaptıracağız. Yeterli paramız var. Kümes yaptırırsak hayvan da lazım olacak. Marnie'den gidip almamız olacak. O da olsun. Bütün hepsini sulayalım da yetmeyecek. Yetmedi. bin iki yüz enerjimiz zaten buraya gidiyor. O yüzden fazla bir şey yapamıyoruz diğer kalan zamanda. Bir şeyler yiyebiliriz. Norm, yani en iyi şekilde. Hatta bu çileği yiyelim. Azıcık odun toplayalım. Eğer ki yanlış gördüysem diye. Evet, burada oldu ya. Evet, şimdi üç yüz altmış, üç yüz altmış sekiz tane odunla beraber gidelim. Yukarıdan gidelim. Toplayacak bir şey varsa topladık da. Köpeğimize suyumuzu da vermişiz. Şuradaki taşları da alalım. Bunu top Aa, toplayabiliyoruz. Yolumuzun üstüne durmasın en azından. Bayıl turpu var burada. Enerjimiz yine azalmış. Aşağıda pırasa var. Evet. Çiftlik yapısı inşaat diyelim ve kümes. Aşağı hemen şuraya yapalım. Bir tane yapalım. Evet, oraya yaptık. dört bin paramız gitti. Bakalım burada pırasa Var. Gümüş yıldızlı. Bakalım orada bir, e, kazan dairesi bölümü açılmıştı. Oraya bakalım, orada neler lazım diye. Demirci yerine birer tane bunlardan olsa bunlar da bu uzun sürer. Ondan sonra bunlar. Tamam. Madenden çıkabilecek türlü türlü şeyler kısacası. Pırasamızı yiyelim, madene gidelim bundan sonra. Bir tane daha pırasa var. Alalım. Bu da gümüş. Linus'la konuşmayalım şu an. Asansörden otuz beşinci kata inelim. Ve kazmaya başlayalım. Ama bizim ilk önce bir düzen yapmamız lazım. Hiç onlarla uğraşmayacağım şu an. Bir aşağı kata inelim. Burada bakır var. Burada bir sürü canavar da var. Neden bu kadar uzun sürüyor? Evet, yarasa kanadı lazım bize. Evet, bir aşağı kata inelim. Bir aşağı kata daha. Şansımız kötü diye hatırlıyordum da pek de kötü değilmiş.
Bakalım burada almışız. Veya alınmış. Bir aşağı kat. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Buradan da hasar yedik. Orada bir tane yüzey kristali var. Alalım onu. Burada zaten geçit varmış. Ve kırkıncı kat. Sapan. Yani sapanın içine ne koyuyoruz? Taş mı? Böyle. Bir aşağı inelim. Ee, şunu şu küçük şeyleri öldürmek istiyorum. Bir alt kata indim direkt. Hiç uğraşamam. Ve donmuş gözyaşı var. Bu katları sonra keşfedelim. Madenden ayrıl diyelim. Saat dört olmuş. Demetrius atan taş. N P C'ler kızıyor şey. Evet, taş atılmasına. Ya kim kızmaz ki zaten. Yedim bir tane. Selam. Ben şimdi herkese ilişkimi sıfırladım. Sıfırlıyor muyum böyle? Mesela. Yokmuş ki zaten hiç kimse ilişki. Aa, bir şey olmaz. Allah Allah. Oraya doğru gitmiyor nedense.
Üstümüzdeki gerekli gereksiz her şeyi sandığa atalım. Şu kalsın. Bu burada kalsın. Evet, şimdi bu kadar, uyuyalım. Yarın hava güneşli mi? Evet, yarın da güneşli. Yarın da bahçeyi sulayacağız. Ve ilkbaharın yirmi sekizinci günündeyiz. Ve burada havuçlarımız olmuş. Yaban havuçlarımız. Bu tarlaya bir şey eke-, ekemem zaten. Son gün. Robin aşağıda çalışıyor. Evet, bütün bahçemizi suladık. Şimdi buraları temizleyelim düzgünce. Neyse, yatalım direkt. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Bay bay.